Demek buradaymış bizim sırpayısı, ha? Ulan Çeto, sen de az namussuz değil misin ha? Lan şeytanın bile aklına gelmez ha. Vay vay. <laughs> Ya sen bakma benim öyle konuştum ha. Çeto benim çok samimi arkadaşım ha. Benim adamımdır ya. <laughs>
Seyfi, ne işin var burada?
Seyfi, sana gelme söyledim ben ha.
Ya sizin hiç aklınız çalışmıyor ha. Çeto, bu acemilerden istemişsin beş tane kamyonet. Bunlar şimdi bu beş kamyonete verirler beş bin dolar. Sen sağ ben selamet. Oh. Ya bunlara iki tane kaz versen bunları bile güdemezler ya. Ben ne yaptım? Beşine bin altı yüz dolar verdim. Al tepe tepe kullan senin.
Geç kalıyoruz. Bir an önce gidelim.
Hem buraları en iyi kim biliyor? Ben biliyorum değil mi yani? Sen mi biliyorsun ben biliyorum. Nerede kontrol var bilmiyorsun. O zaman Seyfi de geliyor.
Evet Heval. Agit'i aldık ve şimdi çıktık. Hayır, yanında doktor var. Evet. El Mansur mu?
Yeri öğren, yeri.
Tamam, siz yerini söylerseniz. Evet, buluşma noktasında olacağız. Anlaşıldı. El Mansur diyor.
Duydun Roza, duydun. Hepsi teker teker diriliyorlar Roza. Ölüler bir bir diriliyorlar.
Ölü derken Çeto, yani böyle soğuk soğuk konuşma. Vallahi tırsıyorum ha. Ölüler ölüler.
Buradan sağa dön.
Seyfi, sen neden buradasın? Ha? Dur.
Çeto bak. Roza ne oluyor ya? Çeto. Ya ne oldu? İn dedim. Ya Çeto ne oldu ki? Ya ya hele dur ya ne oluyor?
Kaldır eller. Eller kaldır.
Ya Çeto. Ya ver onu. Ya telefonumu ver.
Bizi bu kadar çok sevmen çok kuşkulu Seyfi.
Ya özel.
Kes sesini.
Ama özel şeylerim var ya.
Seyfi, sen gerçek akıl hastasın. Biliyorsun değil. Ha? Roza, sakladığı şeyler bak.
Bu kadar gürültüyü bunun için mi yaptın?
Ya seviyeli bir ilişkidir. Özeldir benim için de.
Haydi gidiyoruz.
Ya Roza. Ya Roza ya. Ç ç
Seyfi, sana bir daha gelme söyledim de gelme. Tamam.
ya dağın başıdır.
Gelme.
Ya Roza. Roza. Ya. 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 Hele bak ya. Allah sizin belanızı versin ha. Nasıl kırmışlarsa çıkmıyor ya. Kartı da çıkmıyor. Ulan evrim de döndü anasını satayım ya. Köyü nereye koydular bunlar? Dur dur.
Gir.
Komutanım.
Geldi ben.
Komutanım. Aslı Hanım aradı. Bir saniye. Esra gelmiş, iyilermiş. Yemek yiyip okula gid- gid- gideceğiz. Kopuz Albay'a söyler misin dedi. Ben de söylerim tabii dedim komutanım. Arz ederim komutanım.
Ha, geldi demek. İyi, güzel.
Yani.
Hayatta bazen güzel şeyler de olsun be Doğan, değil mi?
Vallahi olsun komutanım ya. Zaten bakmayı bilmek lazım komutanım. İnsan güzel bakarsa yeri gelir bir çiçekte, bir kelebeğin kanadında, efendime söyleyeyim bir zebrada, hatta ve hatta bir su aygırında bile mutluluğu şey edebilir komutanım.
Doğan, saçmalama hızın inanılmaz. Bunun farkındasın değil mi?
Emredersiniz komutanım.
Gir.
Komutanım aradı. İrtibat kuruldu.
Nihayet.
Kelebek demeyeydim iyiydi. O biraz fazla oldu.
Albayım ne ettiysen beni almadılar. Doktoru beraber götürdüler. Ama nereye gittiklerini biliyorum ha.
Söyle.
Bunlar sınırı geçiyorlar albayım. Kuzey Irak'a gidecekler. El Mansur diye bir adamdan bahsettiler. Bu Agit denen herifi onun yanına götürüyorlar.
Ne diyorsun sen? Bundan emin misin?
Vallahi ben adamı tanımam etmem. Ama öldü de dirildi gibi bir şeyler söylediler ya. Alo. Alo.
Ya kardeşim ver artık şu telefonu ya. Alo.
Ya patlama birader, iki dakika dur ya. Albayım. Ben ne yapayım?
Bir an önce güvenli bir telefon bul ve aramamı bekle Seyfi. Acele et.
Tamam. Alo. Alo. Ya hele bak ya. Ya insan telefonu kapatmadan önce bir hadi görüşürüz der. Ne bileyim bir öptüm der. Ben ne anlayayım şimdi? Kapattım mı? Hat mı gitti? <laughs>
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ya hadi kardeşim ya hadi.
Ya al al. Ya iki dakikalık telefon görüşmesi için elli dolar veriyorum, hala mırın kırın ediyorsun ya. İnsan hemşerisini bu kadar kazıklar mı ya? Biz ülke olarak nereye gidiyoruz ha? Soruyorum sana, nereye gidiyoruz ha?
E, elli dolarını daha alırım.
Ha canım, ben boş zamanlarımda elli dolar... Ya hadi abartma, hadi yürü.
elli dolar alayım.
Buldun kazı yol tabii.
E haydi.
Ya ben de böyle adamları çok seviyorum. Hayret bir şey ya. <laughs> Ya hadi sür seni çılgın kamyoncu seni.
Agit. İşte bu komutanım. Kırmızı listede. En çok arananlarda. Bölücü örgüte katılımı bin dokuz yüz doksan dört. Aynı zamanda sözde Kuzey Bölge Sorumlusu.
Ve iki bin on altı yılında öldüğüne dair haberler çıkmıştı.
Evet komutanım. Ve El Mansur. IŞİD'in kurucularından. Boko Haram'la hatta Lübnanlı radikallerle bile ilişkisi olmuş. Ama ama bu adam da ölmüş görünüyor.
Neden buna hiç şaşırmadım acaba? Allah kahretsin. Asubayım, bir an önce Kağan Yüzbaşı ile konuşalım.
Emredersiniz komutanım.
Yüzbaşım, Kuzey Irak'a geçmeye çalışıyorlar. Kaçırdıkları doktor da yanlarında. Beş araçlık bir konvoy. Tali yolları ve kırsal geçitleri kullanacaklar. Helikopter sizi alıp sınırdan önceki son geçiş noktasına bırakacak. Onları durdurun evlat. Anlaşıldı mı? Onları mutlaka durdurun.
Emredersiniz komutanım.
Bir şey daha. Karşınızda Çeto ve Roza olacak. Ama daha önemlisi Kuzey Irak'a götürmeye çalıştıkları terörist. Agit. Birinci hedefiniz odur. Tekrar ediyorum. Birinci hedefiniz Agit.
Emredersiniz komutanım.
Allah yardımcınız olsun.
Sağ olun komutanım.
Arası, o iki dağın arası.
Serdar yok mu gelen giden?
Araçlar göründü.
Kaç araç görüyorsun Serdar?
Dört. Dört araç var.
Çok kalabalık değiller komutanım. Araçları görüyorum. Anlaşıldı. Beyler, herkes yerinde kalıyor. Benim ateşimle başlıyoruz. Hazır olun. Ateş serbest. Haydar çık. Emre çık. Bayram hadi. At silahı teslim ol. At silahı teslim ol. Elini başının üstüne koy. Atla silahı. Kaldır lan elini.
Komutanım, biri kaçıyor. Arka araçtaki kaçıyor.
Çiğdem Baba sana doğru geliyor. İndir şu herifi.
Tamamdır, görüyorum komutanım.
Çiğdem onu sağa getir.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım ben de gideyim. Git. Araçlara bakın beyler.
Dur dedim! Dur dedim sana, dur! Dur dedim! Dur dedim sana! Dur!
Kaldır ellerini, kaldır kaldır. Dön dön dön. Eller başın üstüne. Yat. Yat dedim, yat. Eller başta. Yat. Kürşat, tut şunu. Ver elleri, ver ver. Ver. Ver ellerini Allah'ın cezası.
Ah Çiğdem Ülgen.
Kürşat, al şunu sorgula.
Ben hakikaten hayranım sana ha. Bak bak bak. Bu atraksiyonlar. Kımı? Bu kendinden emin tavırlar. Bu savaşçı ruh.
Kürşat, gülmeyi konuşmayı kes, ara şu pisliği.
Hayır, kalk lan.
Kalk! Kalk lan kalk! Kalk!
Yürü.
Yürü!
Temiz komutanım.
Temiz komutanım.
Yat. Yat lan yat. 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 İlyas.
Arka iki de temiz komutanım.
Allah kahretsin. Ne Çeto, ne Roza, ne de şu Agit midir ne herif ortada yok.
Aynen Bozok baba. Herifler bizi uyuttu.
Yürü. Kımı?
Bir şey fark ettin mi?
Aynen. Önümüze ördekler attılar. Baksana hepsi çoluk çocuk bunların.
Ama... Gel lan buraya! Gel buraya! Bu şerefsiz hariç. Çakal hariç. Babalar ben bunu konuştururum. Yalnız kendi yöntemlerimle.
Hayatta kalacak mı?
Bakacağız. Fırçayı paylaşırız, savunmayı da sen yazarsın.
İyi anlaştık. Konuştur şu.
Ağzın bal yesin. Gel lan buraya.
Kılıç, etrafı kollayın.
Komutanım.
Ee, bir problemimiz var Kopuz.
Arkadaşlar herkes dışarı.
Tamamdır.
Emredin komutanım.
İncirlik üstünden bir Amerikalı Tuğgeneral aradı ve ortak operasyon önerdi.
Tabii bu resmi talepleri. Gerçek istekleri neymiş?
Gerçek istekleri peşinde olduğumuz teröristleri bizim elimizden almak. Birileri bütün terör örgütlerini bir araya getirerek Türkiye'nin karşısına dikmek istiyor. Yoksa köktenci bir manyakla Stalinist bir katil nasıl bir araya gelir?
İşin nikahını kıymak da yine sevgili müttefiklerimize düşüyor tabii. Öyle değil mi?
Her zamanki gibi.
Komutanım emriniz nedir?
Tim teröristlere ulaştı mı?
Alandalar komutanım. Ulaşacaklardır.
Ben avımı çakallara yedirmem Kopuz. Onun için devam ediyoruz. Yalnız bir süre daha direnebilirim. Ondan sonra bu ortak operasyona evet demek zorunda kalacağım.
Emredersiniz.
Onun için de tim bir an önce bu adamları bulmalı. Bir şey daha. Bu ortak operasyona senin de bizzat katılmanı istiyorum. Oraya gideceksin. Yalnız daha önce timle irtibata geç ve bu teröristler bir an önce bulunsun.
Emredersiniz komutanım.
Kolay gelsin.
Sağ olun komutanım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.